Aa, merhaba, merhaba. Bir şey söylemem lazım. Hemen doktor çağırmalıyız. Kanguru, ne oldu? Oo, Niloya, Pepe ve Şila'nın yüzünde kırmızı kırmızı taneler çıktı. Ne diyorsun sen? Hepsi çok fazla çikolata yedi. Onları uyarmıştım ama beni dinlemediler. Bakar mısın? Hadi gel bakalım. <gasps> Pepe, Niloya, Şila size ne olmuş? Kanguru, teşekkür ederim haber verdiğin için. Sen burada bekle bakalım. Hemen Doktor Onur Miraç'ı aramalıyım. Ben aramaya gidiyorum. Tamam. Oo, çok acıyor. Çok acıyor. Kanguru Doktor Onur Miraç'ı aramaya gitti. Şimdi gelecek. Dinlen. Ah, zil çaldı. Doktor Onur Miraç geldi galiba. Doktor Onur Miraç Bey, geldiniz mi?
Evet.
Ay, çantasıyla gelmiş. Çocuklar çok çikolata yemiş. Bakar mısınız yüzlerine ne olmuş? Evet, hemen muayene edin. Benim yüzüm çok acıyor. Benim de çok kaşınıyor. Benimki de çok kaşınıyor. Çocuklar hiç bu kadar çikolata yenir mi? Zaten çok zararlı. Siz gizli gizli yediniz. Bakın başınıza neler geldi. Aa, doktor bey de çantasını açtı. Bakalım neler var içinde. Ah, bir iğne var. Aa, sizin içinde bir fıs fıs var. Bakalım neler yapacak Doktor Onur Miraç. Hala çantasından bir şeyler çıkartıyor.
İşte.
Evet, o da bilekliğiniz sizin. Hasta bilekliği. Bakalım başka neler var.
Anne hasta olmamamız için bunu takmamız lazım.
O hastalara takılıyor ama hasta olmamak için takmak istiyorsan takabilirsin. Ama hemen muayene etmelisin. Ne yapacaksınız doktor bey?
İğne yapacağız anlatsın diye.
Aa, ben iğneden korkarım. Ben de korkuyorum. İğneden korkacak bir şey yok. Kaşınmaktan, acı çekmekten daha iyidir. Evet, Pepe çok haklı. Aa, korkuyorum, korkuyorum. Ay, hiç acımadı ki. Niloya sen de korkma. Tamam, ben de korkmuyorum. Gel bakalım Niloya da yap.
Saçını yapayım bir.
İyi, saçından yap. Ay, acımadı. Aa, biraz kaşıntım geçecek değil mi? Evet, geçecek. Şimdi sıra bende. Pepe'ye de yap bakalım. Pepe de.
İşte oldu. Şimdi acılarınız azalacak. Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi bundan toplayacağız.
Aa, yüzündeki benekler öyle toplanıyor mu? Aa, bakın yüzündeki benekleri. Ah, gerçekten de Şila'nın yüzündeki benekler gidiyor. Bakın Doktor Onur Miraç topluyor onları. Şila, gerçekten de yüzünde hiç benek kalmadı. Hepsi gitti. Hepsini Doktor Onur Miraç topladı. Evet, bakın kendini nasıl hissediyorsun? Kaşıntım geçti. Birazdan sana fıs fıs da çıkacak. Niloya gel bakalım, şimdi sıra sende. Evet, Niloya'nın yüzündeki benekleri de toplayalım şimdi. Niloya'nın yüzündeki benekleri de topluyoruz.
Anne, bunun yüzündeki benekler çok fazla.
Evet Niloya, sen çok çikolata yemişsin. Çok yanlış yapmışsın. Çok fazla beneğin var bak. Ama şimdi Doktor Onur Miraç seni iyi edecek. Kaşıntın geçti mi? Evet, kaşıntım geçti. Yüzümdeki beneklerden de kurtulmak istiyorum. Niloya, senin yüzündeki beneklerin de az kaldı. Doktor Onur Miraç onları topluyor. Evet, oldu. Şunları da al bakalım Doktor Onur Miraç. Hepsini bir yere toplamış. Şimdi topluyor. Ah, iki tane kaldı. Onları da toplarsak bitti. Oldu. Bir tanecik kaldı. Niloya, sen kendini nasıl hissediyorsun? Ben de biraz daha iyiyim. Şimdi sıra Pepe'de. Niloya da bitti.
Bir tane kalmış.
Bir tane kaldı. Doktor Onur Miraç onu da aldı. Gel bakalım Pepe, şimdi sıra sende. Pepe'ninkileri de toplayalım. Doktor Onur Miraç hepsini topluyor.
Pepe az çikolata yemiş bak.
Evet, Pepe az yemiş. Pepe'ninkiler az. Hadi topla bakalım. Biraz yardım etmemi ister misin sana toplamak için? Ver bakalım, ben yardımcı olayım sana. Bir taneyi aldık. Bakın burada kaç tane kaldı. Şunu da alalım. Onu da aldık.
Bak 3 tane kaldı bak. 1, 2, 3. Bak 1, 2, 3.
Evet, 3 tane beneği kaldı Pepe'nin. Şimdi de onları topluyoruz. Hop.
Ay yere fırladı değil mi?
Evet anneciğim, yere fırladı. Bakın Pepe'nin de beneklerini topladık.
Nereye? Anneciğim o nereye gitmiş olabilir?
Bunu da alalım. İşte burada.
O
Bakın. Aldım anneciğim, ben yere düşmüştü. İşte hepsi kurtuldu. Anneciğim bir de onların ağzına fıs fıs sık bakalım şimdi. Alerjileri gitsin diye. Sonra bir de ateşlerini de kontrol et bakalım da.
Aa, çok güzelmiş tadı.
Hem damladı.
Bir şey olmaz anneciğim. Şila sen de aç bakalım ağzını. Aa, aa. Hop. Sana da geçti Niloya. Sen de aç bakalım ağzını. Aa, aa. Tamam, senin de oldu. Şimdi ateşlerine bakabilirsin Onur Miraç. Bak bakalım onlara ateş yapmış mı? Alerji. Ateşlerini bir ölç bakalım. Ateş ölçerle ölç ama. İşte burada ateşlerini de ölç bakalım. Kaçmış ateşleri?
Ben kar.
Hepsinin ateşine tek tek bakıyor. Bakalım. Niloya senin ateşin yok. Bakalım. Aa, Şilacığım senin de ateşin yok. Pepe, hepinizin ateşi normal. Çok güzel. Şimdi size bir de doktor birer tane hap verecek. Hapları da içince çok iyi olacaksınız. Bir daha o kadar çok şeker çikolata yemek yok. Doktor Onur Miraç, Doktor Onur Miraç, aferin sana. Bir tane Nilo'ya, bir tane Şila'ya, bir tane de Pepe'ye.
Anne bir tane de kanguruya verdim.
Kanguruya da vitamin verdik bir tane. İşte bu kadar. Hepsi iyi olduğuna göre biz gidebiliriz artık. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.